Merhaba arkadaşlar. Collections ile alakalı bir tablo oluşturdum. Bu tablo ile alakalı küçük bir video çekmek istedim. Şöyle ki arkadaşlar, Apex'te bizim kullandığımız toplamda 4 tane collection türü var. Bunlar sık sık kullanılıyor. En fazla karşınıza çıkacak collection'lardan ikisi listeler ve map'ler. Bunlar gerçekten çok fazla kullanılıyor. Şu anda developer olarak çalışan biri olarak söylüyorum. En fazla kullandığımız şu anda listeler ve map'ler. Ondan sonra daha az olarak setleri kullanıyoruz. Onun dışında bir de array'ler var. Bunlar da ara ara kullanılıyor ama listeden pek farkları yok. Array'lerle ve listeler arasında küçük farklar var. Onlarla alakalı ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum ama şimdilik onları bir olarak düşünüyorum. Çünkü burada tabloda sizlere hangi metotlar hangi collection için kullanılır öyle bir tablo oluşturup o tablo üzerinden gideceğim için array'ler ve listeler için de aynı metotlar geçerli olduğu için bu ikisini aynı grup içinde değerlendirebiliriz. Ama denemek isteyenler varsa herhangi bir liste yazdığınız zaman o listeyi array şeklinde yazmanız için sadece baştaki farklılığı görüyorsunuz. Başka bir fark şu anda yazarken yok arkadaşlar. Bu farka dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir şey görüyorsanız bu array'dir ve listeleri çok benzediği için siz onu liste gibi düşünebilirsiniz ve listenin metotlarını array'lerde de kullanabilirsiniz. O yüzden problemlerle karşılaşmayacaksınız. Burada bu tabloda arkadaşlar boş bir array nasıl oluşturulur, boş bir liste nasıl oluşturulur, boş bir set nasıl oluşturulur ve boş bir map nasıl oluşturulur onu görüyorsunuz. Bunlarla alakalı zaten tek tek videolarımızı metotlarla beraber çekmiştik. Tüm metotları çalışmasak bile şuna inanıyorum. Eğer siz bazı metot, en azından %80 metotları biliyorsanız geri kalan metotları zaten kendiniz eğer diğerlerini iyice öğrenmişseniz kendiniz diğer metotları çok rahatlıkla gördüğünüz yerde bir bakışta ne olduğunu, ne işe yaradığını rahatlıkla anlayabilirsiniz. O yüzden hani anlatırken bütün metotlara değinmesek de burada bütün metotları koydum arkadaşlar. Bir bakalım şimdi hangi metotlarımız var ve bu metotlar hangi collection'lar için geçerli, ona bir bakalım. Yani kısacası şunu biliyoruz. Bütün metotlar bütün collection'lar için geçerli değil. Örneğin add metodu listelerde ve setlerde listelere ve setlere element eklemek için, yeni değer eklemek için kullanılan bir metot iken maplerde yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Aynı şekilde put metodu sadece maplerde varken listelerde ve setlerde yok. Orada da belki add kullanılabilirdi ama put maplere biraz daha uygun düştüğü için put Put metodunu kullanıyorlar. Yani bu put ismini vermişler ama dediğim gibi put'u sadece map'lerde kullanıyorsunuz. Remove hepsinde var arkadaşlar. Listelerden, setlerden ya da map'lerden herhangi bir element çıkartmak istiyorsanız, yani bir element azaltmak istiyorsanız remove'u kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsinde ortak. Remove all arkadaşlar, bu da bir metot. Bu remove all yaparken bir setten başka bir seti çıkarma gibi düşünün. Yani element çıkarma değil de bir setin içinden başka bir seti çıkarma o zamanlar kullanılıyor. Bu da setlerin bir metodu arkadaşlar. Bunu hani gidip de maplerde denemeye çalışmayın, çalışmaz arkadaşlar. Bir setten başka bir seti çıkartma. Bunlarla alakalı zaten örnekler yoksa da ileride yapmayı düşünüyorum. Size arkadaşlar. Size da bütün collection'larda ortak kullanılan bir metottur. Bizim collection içindeki değerlerin toplamını bulmak için, yani kaç değer var. Değer dediğim element. Collection'ımız kaç tane elementten, kaç tane elemandan oluşuyor. Onu bulmak için kullanılan bir metot arkadaşlar. Get metodu arkadaşlar hem listelerde var hem de maplerde var. Setlerde yok. Bunun nedenini biliyorsunuz. Setlerde sıralama olmadığı için, indeks kavramı olmadığı için, get metodu da indeksle çalıştığı için setlerde yok. Ama listelerde indeks olayı olduğu için, bütün elementlerin bir sırası olduğu için ve sıfırdan başladığı için, bu şekilde indeksler olduğu için arkadaşlar biz setlerde get metodunu kullanabiliyoruz. Map'lerde ise map'ler hatırlarsanız key ve value'lerden oluşuyor map'ler. Key'i indeks olarak kullanabileceğimiz için, indeks gibi düşündüğümüz için yine get metodu kullanılıyor. Bunlarla alakalı önceki videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında get as object type var. Hangi object'le alakalı? Mesela account'sa account'un type as object, yani standart ya da custom object dediğimiz Salesforce object'in type'ını bulmak için kullanılan bir metot. Bunu da listelerde ve map'lerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Clear metodu bir collection içindeki tüm elementleri bir anda sıfıra indirme. Yani boş bir liste, boş bir set, boş bir map elde etmek istiyorsanız clear metodunu kullanabiliyorsunuz. Clone metodu yine arkadaşlar hepsinde var. Clone ne yapıyor? Eğer bir collection'ınız varsa ve onu tamamen kopyalamak istiyorsanız clone'u kullanabilirsiniz. Bir kopyasını oluşturup hani eğer değişiklikler yapmak istiyorsanız ekleme, çıkarma gibi klonladığınız zaman en azından bir tanesi orada eski hali klonlanmış olduğu için ona hiç dokunmamış oluyorsunuz. Diyelim ki hani bir setiniz var. Bu setle alakalı Bazı elementleri çıkaracaksınız. Yeni elementler ekleyeceksiniz ama orijinalini saklamak istiyorsunuz. Orijinalini clone ile klonlarsanız onu saklamış olursunuz ve ilk sette değişikliklere devam edebilirsiniz. Ama yine dediğim gibi orijinali sizde kalmış olur. Orada klonu kullanabilirsiniz. Böyle bir tablomuz var arkadaşlar. Hepsine de çok değinmek istemiyorum ama add all metodu arkadaşlar. Add all metodu ne yapıyor arkadaşlar? Add all metodu bir sete, bir listeye, set ya da listeye arkadaşlar, başka bir set ya da başka bir listeye eklemek istiyorsanız add all metodunu kullanabilirsiniz. Yani sizin iki tane listeniz var. Liste A diyelim. List A diye bir listeniz var. List B diye başka bir listeniz var. Siz A listesini B'nin içine add all metoduyla çok rahat ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. List A diyeceksiniz. Nokta add all metodunu kullandığınız zaman ve parantezler içine list B'yi koyduğunuz zaman arkadaşlar, B'yi A'nın içine eklemiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çalışan bir metot. Demek istediğim şey şu. Bir listeyi başka listeye ekleme, bir seti başka bir sete ekleme, bir listeyi başka bir sete, seti de başka bir listeye eklemek için kullanılabilir. Contains arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem listelerde hem setlerde var. Bir sette bir elementin var olup olmadığını bulmak için ya da listelerde bir elementin var olup olmadığını bulmak için kullanılan bir metot ve size true false olarak, yani boolean olarak karşınıza çıkıyor. Ya sonucu true olur ya da sonucu false olur. Eğer varsa true olur, yoksa false olur arkadaşlar. Bu şekilde contains metodunu kullanıyoruz. Şimdi contains metodu maplerde olmadığına göre demek ki mapler için başka bir metot düşünülmüş olabilir. Contain key metodumuz var arkadaşlar. Bir map'te bir key'in olup olmadığını bakmak için siz contains key'i kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki bir map'iniz var. Map'te işte plaka numaraları 61 Trabzon şeklinde bir map yaptınız arkadaşlar. Bu şekilde bir map yaptınız. 61'in bu map'in içinde bir key olarak varlığını araştırıyorsanız o zaman contains key kullanabilirsiniz. İçine 61'i yazdığın zaman 61 var mı yok mu size true ya da false olarak dönerek onu buluyor arkadaşlar. Contains all, yine bu bir listenin içinde birden fazla, yani başka bir liste var mı yok mu? Diyelim bir listeniz var, ikinci bir listeniz var. Birinci liste ikinci listeyi içeriyor mu? Onu bakmak için kullanılan bir metot arkadaşlar. Gördüğünüz gibi setlerde kullanılan bir metodumuz. Onu da setlerde kullanabilirsiniz. Deep Clone'la alakalı çok fazla bir şey bilmediğim için onu şu anda atlıyorum. Onunla alakalı daha sonra belki bir çalışma yaparız ama o da clone yapıyor. Tam olarak nasıl clone yaptığını şu anda hatırlamıyorum. Equals arkadaşlar. Equals, eğer iki set ya da iki liste ya da iki map birbirine eşitse onu bulmak için kullanılan bir metot. Eğer eşitse true, değilse false olarak bize Bir return veren, yani bir sonuç veren bir metot arkadaşlar. Index of, madem sadece listelerde index var, o yüzden index of sadece listelerde kullanılıyor. Setlerde sıralama yok. Map'lerde de index olayı olmadığı için index of sadece arkadaşlar nerede kullanılıyor? Listelerde kullanılıyor. Biraz daha devam edersek is empty. Bir listenin ya da herhangi bir collection'ın boş olup olmadığını anlamak için eğer hani boş mu değil mi bakmak istiyorsanız is empty kullanabilirsiniz. Ve eğer hani boş değilse şunu yap, boş değilse bunu yap gibi çalışmalar yapmak istiyorsanız is empty kullanabilirsiniz. Sort arkadaşlar, sort elementleri A'dan Z'ye yani yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı doğru sıralandıran bir metot. Bu listelerde kullanılıyor çünkü listelerde sıralama var. Sıralama olduğu için, her elementin kendi sırası olduğu için eğer sort yapmak istiyorsanız bütün elementler A'dan Z'ye ya da 1'den 10'a doğru düşünün. Küçükten büyüğe doğru sıralandıran bir metot arkadaşlar. Set metodu arkadaşlar yine sadece listelerde olan bir metot. Çünkü siz set metoduyla bizim herhangi bir elementin değerini değiştirebiliyorsunuz. Orada da index kullandığınız için şöyle düşünün. Diyelim ki li diye bir listeniz var. Nokta set deyip indeks numarasını girip diyelim ki 2, sonra değeri girip değerde A olsun diyelim ki, sallıyorum. Bu şekilde indeksi 2 olan elementi A ile değiştirmiş oluyorsunuz. Bunu setle yapabiliyorsunuz. İndeks kullanıldığı için sadece arkadaşlar listelerde kullanılan bir metot. ToString metodu arkadaşlar listeleri, setleri ya da map'leri string'e çeviren. Normalde biliyorsunuz onların hepsi bir collection, string ile alakası yok. Ama bir yazıya dönüşmek istiyorsanız toString metodunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de hasCode var en son olarak. O da bütün collection'larda kullanılan bir kod arkadaşlar. Bunlarla alakalı deep code, deep clone, ondan sonra hasCode ve toString ile alakalı ayrı bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onları önceki videolarda anlatmadığımın farkındayım. Onlarla alakalı kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Burada başka bir şey var mı ona bakalım arkadaşlar. Aşağı doğru bakıyorum. Evet, burada farklı bir şey yok. İki tane çalışma var. Onları zaten kodlar kısmına koymuştum. Oradan onların videolarını ileride çekip izlemenizi tavsiye edeceğim. Ama şu anda şöyle sadece basitçe değinmemi eğer isterseniz bizim bir listemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A, B, C. Eğer bu listemizi yeni bir set oluştururken parantezlerin içine eklerseniz listeyi otomatikmen sete çeviriyorsunuz. Artık elinizde bu elementler oluşan bir set oluşuyor arkadaşlar. Yani sizin bir listeniz var ve bu listeyi sete çevirmek istiyorsunuz. Listenin adını arkadaşlar setteki en sondaki parantezin içine koyduğunuz zaman Aynı elementlerden oluşan bir set yapmış olursunuz. Tabii ki eğer elementleri tekrar ediyorsa A, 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 B, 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 C, C, C şeklinde sete dönüştürdüğünüzde sadece A, B, C gelmiş olacak. Onu da söylemek istiyorum. Aynı şekilde arkadaşlar setleri de listeleri çevirebilirsiniz. Burada A, B, C, A, B, C'yi listeye çevirebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken A listemiz A olduğu için onu parantezlerin içine eklemek. Bunu kendiniz de deneyebilirsiniz arkadaşlar.